Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün söz verdiğimiz gibi Enes ve ben e, yılbaşına özel videomuz geliyor. Tabii ki bu video söylediğim gibi özel bir video olacak. Niye özel bir video olacak? Çünkü yılbaşında size, sizlere daha doğrusu FIFA yirmi beş hediye edeceğiz. Değil mi kanka?
Kaç adet hediye edeceğiz peki sizlere derken?
Ee, kanka şöyle söyleyeyim. Bizim zaten üç adet hediye oyunumuz vardı. Tamam mı? üç adet hediye oyun veriyorduk. Bu üç oyundan ilave olarak yılbaşına özel bir kişiye FIFA yirmi beş ve dediğim gibi otuz like geldiğinde de diğer üç oyunu hediye olarak sunacağım. Hatta geldiği günün sabahı direkt hediyeyi dağıtacağım. Ee, arkadaşlar bu videoya özel, yılbaşına özel videomuza on like, on abone, yani her like atan abone de olsun zahmet değilse. Ve yorumlarda hatta Tabii hatta FIFA yirmi beşin yanında bir tane de bir şey daha hediye edeceğim. Onu söylemiyorum, o bende kalsın. Ee, videonun yorumlar kısmında Steam isminizi yazmayı unutmayın. Biz oradan size ulaşalım. Daha sonra hediyeyi zaten video olarak paylaşacağız, kime düştüğünü. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeyim unutmadan. Ee, şu diğer videodaki otuz like konusu da hala bitmedi. otuz like atıldığı anda direkt üç tane hediye oyunu paylaşacağım sizlerle. Ee, çok konuşmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Yılbaşına özel bir G T A beş videosu çekelim dedik. Biliyorsunuz G T A beşte de kar modu geldi. Kış var. Şu an biz de Noel Baba'nın yerine hediye dağıtmaya çıktık. Ama bizdeki işte rengekleri değil. Böyle uçan arabamız var. Bununla şey yapacağız. Hadi videoya geçelim. iki üç tanesi de bu tarafta.
Ya havale hediye edeceğiz diye geldi adamlara sıkıyoruz ya.
Üretme lan.
Gangster bölgesine gelmişiz ya.
Son bir tane kaldı.
İki.
Oha lan. Lan arkamdaymış.
Ölme lan.
Beni de vurdular lan. Seni de mi vurdular?
Hayır.
Nereden sıkıyor oğlum bu? Sen mi sıkıyorsun bana?
Hayır oğlum. Oh öldüm.
Yemin ediyorum şu an sen sıkıyormuş gibi düşünüyorum.
Öldüm oğlum, öldüm lan, öldüm lan.
Tamam, ben bunları hallediyorum hemen.
Ben sıksam emin ol tek yersin.
Senin iyi sıkma becerilerin var değil mi?
Tabii deneyelim mi?
Oğlum, bir dakika bunları halledelim de sonra deneriz. Lan oradan öyle saklanmakla olmuyor o iş. Erkek gibi oyna.
Oğlum öldüm, geri geldim. Ne yapayım? Sniper'la etrafı kesiyorum.
Sana demiyorum, sana demiyorum, adama diyorum.
Hoşt.
Kalk lan ayağa. Al. Gel. Evet arkadaşlar, hediye dağıtırken karşımıza gangsterler çıktı. Hediyelerini verdik. Mermi hediye ettik onlara. <laughs> Hem de en güzelinden. Şimdi devam ediyoruz. Buradan direkt yarışa geçiyoruz. dokuz yüzü de ben yaptırdım. Ne almışsın? Merak ettim.
Seninki de aynı.
Aynı araba mı? Hangi renk?
Gri.
Siyah. Gri. Evet, başlıyoruz direkt yarışa. Sen nasıl benden önde başlıyorsun ya?
Bilemem kardeş. O kadar Enes Batur izlemedik. Şey Batur izlemedik.
<laughs> Hadi bakalım. Geliyorum peşinden. Bakalım nereye kadar önde gideceksin. Oha, bu ne lan? Başım döndü.
İyiymiş. Enes bunu sevdi.
Peşinden yardırıyoruz bu arada. Hatta yetiştim de diyebilir. Arabanın da götü başı ayrı oynuyor. Yerde kar ya.
Aa bayağı ya.
Oha. Çarptım arabayla.
Galiba çarptı. Çarptı.
Sen öyle bir düş, ben sana o zaman diyeceğim.
Kardeş benimkiler, benimkiler ufak tefek sürtmeler olur ancak.
Lan güne çarptım.
Oho. Bu yarışın kazananı belli beyler.
Nereye verdi? Geliyorum peşindendir. İlla ki orada bir stand çıkacak yapamayacağım. Sağ tarafta görüyoruz arkadaşı.
Kendisini gördüm.
<laughs> Şu an daha zor kısımlar gelmedi ya. Bunlar kolay kısımları.
Oğlum harita bitti.
Değil mi?
Birinci turu bitirdim.
Nereden biliyorsun ikinci turun nerede geçeceğini?
Tur bazlı yapmışlar çünkü oğlum.
Aynı yerde mi geçiyor ikinci turda?
Evet.
Çok sıkıcı be. Birinci turun kazananı belli o zaman arkadaşlar. <laughs> İkinci turda bakalım ne yapıyoruz. Belki bir ihtimal çarpar diye bekliyoruz hala.
Belki.
İkinci turda motosiklet yarışı. Ama dur, aynı yerde geçmiyor. Farklı yere getirdi şu an beni.
Ben algılayamadım ya.
Aynen aynen farklı yerde şu an.
Evet, farklı yer.
Güzel olmuş bak. İkinci turda bir motosiklet yarışı ne diyorsun?
Olur. Oğlum zaten şey ayarlamadım mı? Direkt takır takır çıkart playlist, evet.
Playlist mi? Yok, playlist olarak ayarlamadım ya.
Yap playlist bak yoluna ya.
Lan yine çarptım ya.
Ben hala çarpmadım.
Adam kolla oynuyor bir de çarpmadım diye.
Evet ne olur ko- sen de oyna.
Bu arada bende de kol takılı da.
Lütfen yetiş. Yetiştim.
Geçtim mi lan ikinci turda?
Vallahi galiba geçtim.
Lan tersine döndü araba ya.
Sen bu kadar kaza yapacaksan
Benim araba, benim araba pert şu an. Ben bu kadar bu kadar beklemiyordum.
o zaman Yusuf'u bir D N F yapalım ya.
D N F de olmam ya.
Süre başladı. Hadi bakalım.
Lan yetişirim ya. Hayır. Hayır, D N F olmak istemiyorum. D N F olmak istemiyorum.
Lütfen. Lütfen. Lan beş, dört, üç. Hayır ya. Hayır ya. D N F olmak istemiyorum ya. Motosikletimiz çekil, önümüzden çekil.
Kaskım çok kötü ya.
Aynen. Başka kask vermedi bu arada. Oo, alevli alevli diyorsun. Güzel olmuş lan bayağı.
Tatlı olmuş.
Hadi bakalım. Yine bunu önde başlattı beni arkada. <laughs>
Gelsene sen bir yere.
Geçtik. Sonunda Enes Bey'e geçtik. Lan senin D N F yapmam yok mu?
Bu biraz zor da.
Tamam geçersem de okeyim ya. D N F yapmasam da olur. Ya senin motosikletin hızlı ama.
Sen de alayı tabii.
Lan! E çarptım ama ya. Senin yüzünden çarptım bu arada.
Ben sana dokundum mu? Dokunmadım. O yüzden ağlamayacaksın.
Ya yine geride kaldım arkadaşlar. Oğlum yetişebiliyor muyuz?
Hata yaptım bu arada, çok yavaşladım.
Hemen hatasını kullanalım.
Ama,
Yetişelim adama.
ama o hatayı sen de yapacaksın.
Ben yapmam. Ben hata yapmayacağım. Tamam şu an önümüzde yetişebiliriz hala. Ya keşke bir tur yapmasaydım ya.
Değil mi?
Heh, şu an önümüzde. Ben çok köşeden oynadım demin ya. O yüzden çarptım orada. Bitirdin mi lan?
Bitirdim.
Allah seni bildiği gibi ya.
Yine aynı mı lan? Değil.
Yok yok. Başka mı? Hadi bakalım. Ya farklı bir motosiklet seçtim bakalım bu yetişmiş. Ya bunun motosikletleri nasıl benden hızlı oluyor ya?
Bilemem kardeş. Bilemem.
Gidiyor modifiyeli motosikleti alıyor, sonra da modifiye yapmadım diyor.
Modifiyeli motosiklet alırsan bana yetişemezsin.
Hadi bakalım peşindeyiz. Minik bir hatasında yetişiyoruz hemen.
Ki şunu da ekle, ben modifiye yapamıyorum. Şu anda levelim yetmiyor. Hiçbir şey.
Biz de atlarız kardeş ona. Hiç sıkıntı yok. Hatta geçeriz de böyle. Ulan nasıl geldin geçtin ya? Ya ben bir W'dan elimi çekmiyorum. Nasıl geçiyorum? Ya burada bir, bir şeyler var. Bir o, her şeyden bir şey olmalı burada.
Sen oyunu bilmiyorsun, olay orada.
Ne yaptın? Ayağa mı kalktın?
Ha, ayakta oynuyorum.
Nasıl kalkıyorsun ayağa?
Lan hayır, öyle değil.
Harbiden burada vardı öyle bir şey. Ben hatırlıyorum. Ama az daha düşüyorduk ya. Lan düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Son anda. Son anda kurtuldum. Arkadaşlar yarış çok zorluyor şu an. Lan burada niye yavaşladım? Ya yetişemiyorum ya. Adam sanki Arap atı sürüyor. Bir çarpsa da bir yerde bir geçsek.
Sol ve sağ yap.
Ya kardeş ikimiz de motosiklet kullanıyoruz ya. Nasıl bir geçiyor beni? Şu an bak elimi W'dan bir kere bile kesmedim bak arkadaşlar.
Tamam, sen beni geçsen ben saniyesinde yine seni geçeceğim bu arada.
Nasıl oluyor? Bana da bir anlatsana.
Tüm playlistler bitsin öyle anlatırım.
Nasıl?
Playlist bitsin öyle anlatırım.
Şerefsizlik ama bu. Düzenbazlık bu. Haysiyetsizlik bu. Lan yine kıl payı kazandı adam ya. Hani modifiyeli araba falan almış. Yüzde yüz.
Sen modifiyeli araba almışsın amına koyayım. T yirmi almışsın.
Nereden çıkarıyor modifiyeli olduğunu ya?
Turuncu yani renginden belli zaten.
Ne adam benden önde başladı ya. Bir de bana modifiyeli araba kullanıyorsun diyor. Çok güzel. Arabam ters döndü ve yere çakıldım arkadaşlar.
Lan stok arabayla yeneceğim seni birazdan.
Ya bari biraz beklesen de heyecanı kalsa.
Yo.
Azıcık lan.
Hayır.
beş saniye beklesen yeter.
Hayır.
beş saniye lan çok değil. Adamsan bekle lan.
Bir, iki, üç,
Kanka ben saymam gerekiyor. Senin değil. Ben sayayım öyle bekle.
beş.
Zaten çok öndesin.
Umurumda bile değil. beş saniye bekledim.
Oha lan senin harita gibi. Bu nasıl harita?
Ben orayı tek seferde geçtim.
Ben de tekte geçtim de. Şu an sağımda adam. Hiç mi düşmezsin be adam? Hiç mi bir yere çarpmazsın ne bileyim bir.
Hayır.
E motosikletin sırrını söyleyeceksin. Söyle bakalım nasıl geçiyordun?
Benim arkamda bir tane çizgi çıkıyor ya.
E
Hava çizgisi.
ha şu hava olayı mı diyorsun?
Ondan kaçma Yusuf. O sana yardımcı olacak.
Anladım. Lan bu araba niye böyle ters dönüyor?
Ya ben arkadaşlar yok, ben yarış olaylarında ben yokum ya. Bir adam bir kere bile arabayı çarpmaz mı ya?
İzlersin videoda.
Bari D N F olmayayım lan.
Aha çarptım. Ters döndüm.
Hele şükür. Bir kere çarpmış.
Daha doğrusu aslında ben yaptım.
Yetişme ihtimalim var mı lan şu an?
Belki.
Bence yok ya. Adam buradan da paraya kastı. Bin dolar para yaptırdık varsa.
Bir şey olmaz.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Güzel bir bölüm oldu.
Güzel bir bölüm oldu.
Yarış yaptık. Biraz takıldık öyle arabayla falan.
Eğlenceli bir bölüm oldu.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
Aynen öyle.
Bu arada videonun başında da dediğim gibi on kişi like atsın, abone olsun ve yorumlarda Steam ismini yazsın. Hediye olarak F C yirmi beş, yani hepinizin bildiği FIFA yirmi beşi hediye olarak on kişiden birine vereceğiz. Hoşça kalın, iyi seyirler, bay bay.
Görüşmek üzere hocam.